Fenerbahçe'den Galatasaray'a transfer misillemesi, Sané'yi kaptırdı, 4 yıldız için operasyon başladı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, yeni sezon kadro planlamasında kanatlara dikkat çekmiş, hızlanmalıyız demişti. Leroy Sané girişimleri sonuçsuz kalan Sarı Lacivertliler, Alman yıldızı Galatasaray'a kaptırınca başka bir dünya yıldızını gözüne kestirdi. Sarı kırmızılı takımın transferlerine misilleme olarak Fenerbahçe'de 4 yıldız listenin tepesine alındı. Takımı hızlandıracağız. Sarı lacivertliler transfer çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürse de henüz kimseye imza attıramadı. Başkan Ali Koç, yeni sezon planlamasında kanatlara dikkat çekerek, takımı hızlandıracağız, demişti. Operasyon başladı. Fenerbahçe'nin Leroy Sané için uzun süren girişimler sonuçsuz kaldı ve Alman yıldızın Galatasaray'a transfer olması nedeniyle yönetim farklı yıldızlara yöneldi. 4 yıldız için operasyon başladı. Bahçeden misilleme. Fenerbahçe yönetimi Sané hamlesine karşılık olarak Tottenham'dan ayrılması beklenen Son'u radarına aldı. Son'un yanı sıra 3 isim daha gündemde. İşte Fenerbahçe'nin transfer gündemi. Sözleşmesini yeni uzattı ama Tottenham'ın yıldızı, Ocak ayında sözleşmesini bir yıl uzatmıştı. Dünyaca ünlü oyuncu buna rağmen ayrılma kararı aldı ve bunu kulübüne bildirdi. Son'un bu hamlesi sonrası birçok kulüp harekete geçti. Dortmund ve Glasgow Rangers'ın yanı sıra ülkesinden Seongnam ve Suudi Arabistan'dan Al Hilal'ın Güney Koreli oyuncu için istekli olduğu belirtildi. Fenerbahçe ile birlikte bu takımların da teklif yapmaları bekleniyor.